Kafamı çarptım. Vallahi kurt. Selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Harun. Bugün motosikletimiz arızalandı. Zinciri atıp duruyor. Büyük ihtimal zinciri değişecek. Kazayı onu değiştirip geleceğiz. Sonra hayvanlarımızın başına geçeceğiz inşallah. Hadi Allah'a emanet. İyi seyirler bakalım. İşte bu sıkıntımız var. Zincirimiz atıyor. Vallahi havada çok soğuk. Güneş var da bizim burada eşek buyduran güneşi derler. Vallahi eşek buyduracak güneş var. Elmalar bak daha dalında toparlamamışlar. Gargala topluyor bunları gargala. Ama kurtlanmış hepsi. Bizim akrabanın. Selamünaleyküm. Arkadaşlar motor yaptıramadık. Şimdi benzinlikten motorun benzinini aldık. Köye doğru gideceğiz. Motoru Allah nasip ederse yarın yaptıracağız. Hadi iyi seyirler. Selamünaleyküm. YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ay. Sen buradakileri şöyle yap hafif. Orada dur.
Tek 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 tek. Hey. Ey ey ey. Kaç senelik bak kara ardıç arkadaşlar. Belki 100-150 senelik bak. Çok kalın çam gibi vallahi maşallah. Kalem gibi de. Gıdı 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 gıdı. Ay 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 ay. Vallahi koyununa bak yetiyorsunuz canıma bak. İyi gavura bak. Tabii beygir gibi öne geçmişler la. Oğlakla oluyor galiba, çepiş olacak inşallah. 2 ay sonra onlar çepiş doğumluğa başlayacak. Hey hey hey. Sıktı hayvanı var ya, bir yavaşlattınız mı çabuk doyuyorlar arkadaşlar. Meslektaşlarım siz benden daha iyi bilirsiniz belki de. Hayvanın önünü koyuvermeyeceksin. Hey, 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 hey. Kancık oğlakla, çepişle hep vallahi tekede. Bunların hepsini enledik ama hala tekelik ediyorlar. Sarı kız. Ha sarı kız. Bak, bak yukarıdan kaçak veriyor bak. Bak yukarıdan kaçak veriyor. Şşş. Ey! Ara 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 ara. Şşş. Şşş. Ay gördüm gördüm gördüm. Şşş. Ondan sonra bölüneceğiniz. Vay abi beni kurt niye boğdu? Boğa tabi. Vallahi kurtla bak hazırda bekle. Gerçi bugün hava sıcak pek gezinmez de. Hey kızım hala. Teş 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 teş. Hey kızım hala. Ay ay doyduğunuzda gali gezineceğiniz arkadaşlar. Gezineceğiniz. Ey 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 ey. Yalan gali yalan ardıca ey. Tuz yalan gibi. Hey. Ormanın karagülleri. Karagüller bunlar karagül. Tak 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 tak.
Ardış burcuna yetişmeye uğraşıyor bak, bacağından eğdiriyor daha çepiş. Ay maşallah la. Eğit gözün ardışık kaçıracaksın. Gel. Gel ben veren gel. Gel kızım, gel kızım. Aha, aha, aha. De, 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 de. Hey, şşt. Hey. Şşt. Hey. Şşt. Kavga etme. Al. Al. Mıncık. Şşt. Al, al kızım. Al, Kontes.